Merhaba arkadaşlar. Gülay Hanım'la Doğa Harikalarına hoş geldiniz. Şu güzel manzara, şu güzel hava kaçmaz dedim. Ve Osmaniye'ye uzun bir aradan sonra yağmur başladı arkadaşlar. Evet, gürültüyü siz de duyuyorsunuz, gök gürültüsünü. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle ışığa gelen yerlerde daha çok belirgin oluyor. Az önce yağmur daha hızlıydı ama şöyle ben hemen telefonu elime alayım, video çekeyim diye hoşuma gitti o yağmurun yağışı. Hemen dedim alayım, videosunu çekeyim. Şöyle yağmur biraz duraklatıldı ama şöyle yavaş yavaş çekeyim, ben de göstereyim. Evet. Mis gibi koktu. O toprağın o kokusu harika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yağmur büyük bir sevinçle karşıladım ben hani duyunca sesini. Çünkü herkesin ihtiyacı vardı. Her yerin ihtiyacı vardı arkadaşlar. Yerin, göğün, ağacın, taşın, toprağın, her şeyin ihtiyacı vardı bu yağmura. Birazcık şimdi durdu yağmur ama hala gök gürültüsü ve şimşekler çakıyor. Evet, zeytin Osmaniye'de zeytinimiz de çok, zeytin ağaçları çok arkadaşlar. Ve bu zeytin bahçesi sahiplerimiz, çiftçilerimiz bu yağmuru bekliyorlardı. İnşallah sabaha kadar da güzel yağar. Şimdi tam da fıstık mevsimi. Osmaniye biliyorsunuz fıstıkla meşhur, fıstığıyla meşhur. Ama artık yapacak bir şey yok. Zeytin çiftçileri de, zeytin sahibi, bahçe sahipleri de bu yağmuru bekliyorlardı. Zeytin çoğu bahçe sahipleri öyle o buruşmuş halde zeytinlerini topladılar ve salamura yaptılar. Ve zeytinyağına veriyorlar arkadaşlar. Zeytin yağı az çıkıyor. Hani yağmur yağsa da o zeytin tam suyunu alsaydı yağ daha fazla çıkardı. Zeytinyağı. Evet. Fıstık toplayan arkadaşlarımız da, çiftçilerimiz de Rabbim yardımcısı olsun. Çoğu topladı. Hani kaldırdı. Yerli yerince yerleştirdi ama bazıları da buradan görüyorum ben bizim apartmanın balkonundan. Daha yeni çekiyorlar. Fıstıklarını söküyorlar. Onlar da artık inşallah Kurtaracak yer bulurlar fıstıklarını. Çünkü o fıstığın dış kabuk kısmı karardığı zaman, benim dedem de yapardı zamanında o çiftçiliği. Fıstık karardığı zaman kalite kaybediyor. Değeri düşüyor. Evet, çiftçiliğinde böyle zorluklar var. Evet, yağmur durmuşken şu mis gibi havayı hem balkonumda koklayayım istedim hem de şu güzeli de size göstereyim istedim. Birkaç videomda bu var bu arkadaşlar. Benim takipçilerim zaten bilir. Yeni takip edenler için söylüyorum. Bu Glaksonya arkadaşlar. Bu benim prensesim balkonumda. Evet, rüzgar esiyor. İnşallah yağmuru tekrar getirecek. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Şöyle kısacık bir video çekeyim istedim. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Lütfen videom hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı her zaman bekliyoruz arkadaşlar. Olumlu veya olumsuz herkesin görüşüne saygım var. Sağlıkla, sıhhatle kalın. O bildirim tuşuna da basarsanız eğer, bu bildirim ziline de tıklanırsanız eğer, orada da bütün yayınladığım yeni videolarımdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet, sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada şöyle göstereyim. Acayip rüzgar esiyor.